Fekuli veşrebi ve karri ayna. Ye, iç, gözün aydın olsun. Evet, birinin çocuğu olduğunda ona gözün aydın olsun diyoruz ya. Evet, Allah Hazreti Meryem'e üzülme dedi. Ben yanındayım dedi yani. Ayağının altından bir su çıkardım, onu iç. O yaslandığın hurma kütüğü de yeşermiş. Dalını salla, taze hurma dökülsün. Ye, iç, gözün aydın olsun dedi. O zaman bir çocuk yeni doğduğunda ona aslında ikram etmemiz gereken şey nedir? Onun anasına ikram etmemiz gereken şey nedir? Su ve hurmadır. Gerçi bu bölgede genel olarak bekmez veriliyor. Evet, o da güzeldi, üzüm dendi. Ama asıl ikram edilmesi gereken su ve hurmadır. Eğer insanlardan birini görürsen fekulu inni nedertu li rahmani sevma. De ki onlara ben Rahman olan Allah için oruç nezretmişim. Oruç tutmuşum. Oruç adamışım. Ben oruçluyum. Herhangi bir insana rastlarsam ben oruçluyum diye onlara. Bu oruç susma orucudur. Nasıl ki yemek yememe orucu varsa bir de susma orucu vardır. Susma orucu tutanlar iftara kadar hiç kimseyle konuşmazlar. Bir kelime bile konuşmazlar. Zahiri olarak konuşmazlar. Zikri, ibadeti yaparlar ama hiç kimseyle konuşmazlar. Buna susma orucu deniyor. Onlara ben susma orucu tutmuşum. Allah'a, Rahman'a adamışım de. Felen ökellimel yevme insiyya. Evet, onun için bugün hiç kimseyle konuşamam de. De işaret et yani. İşaretle bunu anlat.